Söyle. İzmir'den günaydın de.
İzmir'den günaydın, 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 da günaydın.
Kaynanası gelini. Devir tersine dönmüş arkadaşlar. <laughs> Şurada bir inşaat sesinde biraz makyaj yapayım. Isparta bir yerler yok mu?
Olmadı bunları isterlerse bunlardan veririz. Bak bunlar daha iyi böyle. Bu benimdir.
Biz Adem'le evde güzellik yastığı aldık, biliyor musun onları? Kafanı koyuyorsun, burası havada. O yüzden bize ne versen boş. <laughs> Biz ne bulsak kabulümüzdür yani.
Nasıl yetişeyim? <laughs> Nasıl yetişeyim ben? Nasıl?
Öyle iyiyiz, güzel. Ben hazırım. Dışarı çıkmak istersem anında giyinip çıkarım. Güzel oldu. İzmir'in dağlarında çiçekler açar Atlas. Kocik.
Kanka.
İzmir'de gezeceğiz.
İzban burası.
Oğluş ve Babiş'le birlikte. İzban'a bineceğiz şimdi.
İzban.
Oradan da Karşıyaka'ya, konağa gideceğiz. İkisi farklı mıydı?
Ben burası İzban ya.
Öğrenemedim. Nereye gidiyorsun Atış?
İzbana.
İzban'a. Bunun tarzına bakın çabuk. İzban girişimimiz <laughs> başarısızlıkla sonuçlandı. Kartımıza para yükleyemedik. Kart çalışmadı. Arabayla gidiyoruz.
İzban bozuk babacığım. O yüzden biz İzban'la gidemiyoruz.
Ama İzban'a binmeyeceğiz.
Benim tarzımız böyledir.
Başka metroya gideceğiz orada.
Bizim Karşıyaka'da ip- şey konak iptal oldu. Karşıyaka ne ya? Fırtına çıkacakmış ki zaten belli oluyordur. Vapura binersek karşıda kalacağız. Tramvayla dönmemiz gerekiyor diye. Aa, ne tatlı bir şey şu. Biniyorsun gidiyorsun yaşlar için. Şimdi şurada bir tane Roma patatesçisi varmış. Onu bulup onu yiyeceğim bari.
Bir tane bomba gömelim mi beraber?
Dönüşte gömsek olur mu? Aç karnına yersen patatesi yiyemem.
Ha.
Oluş gel.
Güzel bayrağı gördüm.
Gördün mü? Ne kadar güzel gidiyor, gördün mü? Süslemişler. Ayakları ağrıyan bir cüce. <laughs> Ne bekliyorsun Atlas?
Yemek.
Ne yemeği? Patatesini bu deliğe koyacaksın, tamam mı?
Neden?
Öyle yapmışlar. Koyar mısın?
Koyarım.
Elini sokma ama.
Ama içi, içine girer.
Evet. Ama orada duracak.
Neden?
Öyle yapmışlar.
Hadi.
Karıştır.
Hadi yardım et. Çak bakalım. Aferin sana. Olan, bu peynirli olan, bir de ketçap mayonez.
Tamam. Oğlumun da patatesini.
Çok sıcak.
E ben de yanınıza geleyim o zaman.
Biraz soğusun, tamam mı? Soğudu tamam. Çok soğuk sıcak oğlum ha.
Hadi alkış yap. Karşıyaka durağımız bitmişti. Memnun musun tatilden?
Memnunum.
Memnunum. Addax çok güzeldi. Kendimi tuttum ve sadece iki parça aldım. Kütahya'da okurken Addax açılmıştı. İlk defa Addax'la tanışmıştım milattan önce. <laughs> Ve çok güzel bir mağazaydı. Hep Addax'ı gezmeyi çok sevmişimdir. İstanbul'da yok. Online'ı var ama ben canlı görünce seviyorum Addax. Addax'ta olduğumu bilmek benim için. Ama kasada kocama yakalandım ve adam fiyatı söylerken Adem yanımda bitti. Hiç hoş değildi. Ben ona bu beş yüz, bu da iki yüz <laughs> falan diyecektim.
Aynen, kendi param var. Kendi paramla gidiyorsun.
Kendi param var. Bu arada yolda giderken Adem bir hafıza kartı buldu.
Sağa dönün.
<laughs> Acaba içinde ne var? Gidince bakacağız. Ben böyle bir ay şok markette çalışmıştım. Evet.
Telefon. Evet, ne anlatıyordum? Şok Market'te.
üç yüz metre sonra rampaya girin.
Bir susar mısınız? Navigasyon Hanım. Şok Market'te çalışıyordum. Bir tane hafıza kartı bulduk. Çalışanlar dediler ki sen bakma biz bakalım önce.
Rampaya girin.
Telefona taktılar, küçüktü o hafıza kartı. Her gün suratı beş karış gelen bir bodyci abi vardı, böyle kısa boylu ama çok böyle bodyci bir abi. Abi evde bilgisayarın karşısında rap söylemiş. <laughs> Abinin bütün sırlar ortaya döküldü. Rap şarkıları falan <laughs> söylemiş. Adam geliyor kasaya her akşam. Saat altıda işten çıkıp geliyor. Adamı görüyorum, gülesim geliyor. Adam bir elli. Şöyle kapkaslı bir şey, kolları kapanmıyor. Böyle tavuk göğsü falan alıp eve gidiyor. <laughs> Ama adama diyemiyoruz da sizin hafıza kartı abi burada düşmüş. <laughs> Diyecek ki nereden biliyorsun benim hafıza kartı olduğumu. Neyse, böyle güzel bir anıydı. Bakalım bunun içinden ne çıkacak. İnşallah virüs falan çıkmaz da.
İzmir'in bu bağlantı yolları ne kadar saçma ya.
Şak diye yolun önüne düşüyorsun değil mi?
Aynen aynen.
Ara yolu yok şöyle ucu, fark ettim ben de.
Yok.
Mesela şuradan şık diye giriyorsun, kenara çekme yok.
Direkt selamünaleyküm kaza yani.
Biz şimdi Hilton A V M'ye geldik. Adem arkadaşıyla buluştu. Biz de Atlas'ta oyuncakçıya bakacağız. Gir içeri bakalım hadi. Oralara girme, gel.
Çok güzel böyle şeyler.
Aferin sana.
Var fotoğraflarım yani.
Şu sarıyı yapacaksın.
Hemen gidebilir misin? Aynen şöyle dedim. Ya, İstanbul'u istiyorum ben dedim. İstanbul hangisi olursa fark etmez benim için. Giderim dedim birine dedi. Tamam.